Hepinize Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği Yönetim Kurulu adına hoş geldiniz diyorum. Bugün burada sizlerle beraber üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle bir arada olmaktan dolayı derneğimiz adına çok büyük mutluluk ve çok büyük bir gurur duyuyoruz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü sadece bir farkındalık günü değil, bizler için üç yüz altmış beş gün bir sorumluluk günü olarak bilmemiz, hatırlamamız gerekiyor. Bugün burada bu kadar güler yüzlü arkadaşımla bir arada olmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Bugün bu organizasyonu sizler için gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçte de sivil toplumun tüm paydaşlarıyla, derneğimizin bütün paydaşlarını bir araya getirerek engelli bireylerimize hizmetçi olma, onların sorunlarını çözme noktasında bütün gayretimizle bizler sizlerin yanında olacağız. Sizlerden de tek bir isteğimiz var. Hak temelli bu mücadelemizde engelli bireyler, biz onların sesi olurken onlar da bu mücadelenin bir parçası olarak hepiniz bizim yanımızda olun. Hepimiz bu işi birlik, beraberlik içerisinde gerçekleştirelim. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum.